Herkese selam arkadaşlar. Bugün Rise Online Farm serimizin 9. bölümünde Poisonous Skeleton slotundayız. Ben şöyle iki slot Poisonous Skeleton keseceğim 1 saat boyunca. Sonra videonun sonunda her zaman yaptığımız gibi gelirimizi, giderimizi detaylı bir şekilde hesaplayacağız. Şöyle slotu bir göstermiş olayım. Hızlıca itemlarımdan bahsedeyim. Artı 6 Blue Wing'imiz var. Elite setimiz var görevlerden aldığımız ve Dex 8 takılarımız var. Atağımızı ve defansımızı da gösterelim. Şöyle 10k paramız var. 150 mana, 150 HP potumuz var. Şöyle slotu da nasıl kestiğimizi hızlıca bir göstermiş olayım. Bakacağız 1 saat sonunda gelirimizi detaylı bir şekilde hesaplayacağız. Saatimiz tam 11.34. 12.34'te farmımızı bitireceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Farmımıza devam ediyoruz. Hemen hemen 10 dakika oldu. Yalnız moblardan düşen nakit geliri güzel ama arkadaşlar moblar biraz fazla vuruyor. Bu nedenle de HP ve mana potu tüketimimiz bir tık masraflı olabilir. Çünkü çok fazla damage yiyorum. Şöyle göstereyim düşenleri. İki tane Super Rare Enchant Scroll düştü. Health. 120k paramız oldu. 10 dakika sonunda. Şöyle bir RPR'mizi kontrol edelim. RPR de hemen hemen yarıya inmiş. Belki bu slotta 3 kere RPR yapmamız gerekebilir bir saat içinde. Bunun sebebi bir tık fazla damage yiyor olmamızdan. Tabi sizin karakteriniz bundan daha sağlamsa benden çok daha hızlı keseceğinizden emin olabilirsiniz. Tabi maalesef başlangıç umduğumuz gibi başlamadı. Bakalım, farmımıza devam ediyoruz. Farmımıza devam ediyoruz. Yaklaşık olarak 15 dakika oldu. Şöyle şu mobu da kestikten sonra düşenleri göstereyim. 25 tane görev item'ı aldık. Bir tane Pressed Heavy Plate düştü. 180k kadar paramız oldu. Şöyle bir bakalım RPR'mize ne kadar var. RPR'mizde 3K kalmış. Herhalde bir 7-8 dakika sonra RPR yapmam gerekecek diye düşünüyorum.
Nakit geliri iyi slotun. Nakit olarak hoşuma gitti. Ancak karakterim bir tık daha sağlam olsaydı bu kadar fazla pot tüketmez ve bu birazcık daha seri keserdim mobları. Çünkü çok fazla damage yiyorum hızlı kesemediğim için. RPR'miz geldiğinde düşen çöpleri de satarız. Tekrar görüşürüz. Yaklaşık 25 dakika oldu, RPR'miz geldi. Şimdi düşen itemları satalım. RPR'mizi yapalım. 249K nakit paramız var. Önce RPR'mizi yapalım. RPR'ye 28K verdik. Şöyle düşenleri satalım. Şimdi bunları satmayı düşünmüyorum. Priest Heavy Plate'leri satabiliriz. Mage Elder, Rogue Heavy Plate. Bunu da vendor'dan satabileceğimi düşünüyorum. O nedenle ilk çöplerden yalnızca 20K elde ettik. Ancak bunları pazara koyup satacağım arkadaşlar. Çünkü pazara koyduğumda çok hızlı bir şekilde satılan itemlar. Slotumuza gidelim. Farmımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, farmımızın ilk yarım saatini tamamladık. Kesmeye devam ediyoruz. Şöyle düşenleri de göstereyim hemen. 300K nakit paramız oldu. 4 tane Rare Upgrade Scroll düştük. Rare Enchant Scroll açıkçası. 3 tanesi Health. Ki Health olanlar daha çabuk satılıyor arkadaşlar. Çünkü Paper Mage'ler ve Battle Priest'ler kıyafetlerine Health basıyorlar. Bir tane de Rare Enchant Scroll Dex düştü. 42 tane görev item'ımız oldu. Kesmeye devam ediyoruz. Slotun nakit geliri çok güzel. Ama bizim problemimiz dediğim gibi çok fazla pot tüketiyor olmamız. Yani 150 mana 150 HP potuyla başladım. Şimdi neredeyse HP'nin potunun yarısından fazlasını, mana potunun da hemen hemen yarısını bitirdik. Düşünün, bir de slot HP ve mana potu da atıyor yani. O yüzden bu slot için bir tık daha fazla gelir elde etmek istiyorsanız karakterinizin biraz daha sağlam olması gerekiyor. Tabii ki bizim serimiz düşük level farm serisi. Item olmayanların, oyuna yeni başlayanların, premium almak için para biriktirmek isteyenlerin farm yapacağı slotları deniyoruz birlikte. Ben size bu video serisinde en iyi para kasacağınız slotu tabii ki vaat etmiyorum. Devam ediyoruz. Evet, şu anda 40 dakika oldu. Son bir 20 dakikalık farmımız kaldı.
Şöyle ne yaptık ne ettik bir göstereyim. Görev item bayağı seri düşüyor. Görev itemlarını. Aa, Rare Upgrade Scroll aldık, süper. En azından ops slot Rare Upgrade Scroll da atıyormuş. Onu da öğrendik. Çünkü Rare Upgrade Scroll Enchant, Health ve Dex düşürmüştük. Şimdi normal Rare Upgrade Scroll da düştü. Bu güzel. Tabii 40 dakika sonunda düşmesi, keşke biraz daha fazla alsaydık. Belli mi olur? Son 20 dakikada belki bir iki tane daha düşürebiliriz. 399K şu anda nakitimiz arkadaşlar. Kasmaya devam. Tekrar tohum attık. Çünkü RPR'miz geldi. Farmımın bir 10 dakikası kaldı. Şimdi RPR'mi yapayım. Şu düşen çöpleri de satayım. Şöyle yine 28K RPR parası verdik. Şunları satalım. 84K'da çöplerden aldık. 510K paramız oldu. Bu arada bir Rare Upgrade Scroll daha düşürdüm arkadaşlar. Slot'a gidiyorum. Şöyle göstereyim. 4 tane Rare Enchant Scroll Health, 1 tane Dex, 2 tane de Upgrade Scroll'um oldu. Aynı zamanda Necromancer Staff aldım. Son bir 10 dakikalık farmım kaldı. Onu da tamamlayayım. Sonrasında gelir gider Excel'inde buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda tam 1 saat olmak üzere. Farmımızın sonuna geldik. Şöyle düşen itemları bir slottayken tekrar göstermek istiyorum. Sonra hesap kitap Excel'inde bir araya geleceğiz. 624K gelirimiz oldu. Çok güzel. Son dakika bir Rare Upgrade Scroll daha aldık ve farmımızı tamamladık. 626K gelirimiz oldu. Hadi buyurun gelir gider tablomuzda hesaplamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda son RPR'mizi de yapalım. Çünkü bunda masrafı eklemek gerek. 15K'da bu RPR'ye verdik. Şurada yine satılacak ufak tefek çöplerimiz var. Buradan da 1840 gold aldık. 613K ile farmımızı bitirdik. Evet arkadaşlar, 1 saat boyunca 2 slot Poisonous Skeleton kestik.
Şöyle ben masraflarımızı ve gelirlerimizi yazdım, size de özetleyeyim. Toplamda 7300 tane ok tükettik. Buradan 14.5K, 10 tane adrenalin potion tükettik. Aslında fazla tükettik ama slottan da düştüğü için tükettiğimiz miktar 10 oldu. Buradan 8.8K. Evet, karakter çok sağlam olmadığı için çok fazla HP ve çok fazla mana potu tüketmek durumunda kaldım arkadaşlar. 147 tane HP potu, 136 tane mana potu tükettim. O yüzden masrafımız biraz fazla oldu. 3 kez RPR'ye gittim. RPR masrafımız da toplam 69K oldu. Bu slottaki toplam masrafımız 788K oldu karakter için. Şimdi gelelim gelir kalemlerimize. 3 kez çöp sattık. Açıkçası slot çok iyi çöp atmıyor. Yalnız slotun nakit geliri ve satılacak malzeme drop'u çok iyi. Şöyle söyleyeyim, çöplerden yalnızca 104K gelir elde edebildik arkadaşlar toplam. Ancak bir tane Rogue Heavy Plate aldık. Bunu 80K'dan satabiliriz hızlı bir şekilde. Nakit geliri slotun bahsettiğim gibi çok iyiydi. Moblar 1K ile 1.5K arasında gold atıyor. Buradan 582K gelir elde ettik. 3 tane Rare Upgrade Scroll düştü ki bu 3 Rare Upgrade Scroll'u farmın son 20 dakikasında, 25 dakikasında düşürdüm arkadaşlar. Biraz daha şanslı olsaydık bence 5 tane Rare Upgrade Scroll alırdık ama RNG'miz düşüktü bugün. Onun dışında Rare Enchant Scroll aldık HP 4 tane. Bunların tanesini 100K'dan satabiliriz. Bir tane Rare Enchant Dex Scroll aldık. Bunu da 100K'dan satarız tanesini. Toplam gelirimiz 1 milyon 596K oldu arkadaşlar. Sadece görev itemları hariç hesapladığımız kısım 1 milyon 596K oldu. Buradan net karımız masrafı düştüğümüz zaman 807K oldu. Şimdi görev itemlarından da 81 tane Poisonous Bone düşürdük. Biliyorsunuz ben görev itemlarını bonus olarak hesaplıyorum. Bunların tanesini de 2.5K'dan sattığımızda hemen hemen 202K gibi bir gelir elde edeceğiz. Slotun bonuslu karı 1.2 milyon, net karı ise 807K oldu. Bildiğiniz gibi bizim bir top 10 listemiz var. Bu 807K'yı hemen top 10 listemizde bakalım. 5. sıraya yerleşiyor. Şöyle oluyor. Slotumuzun adı Poisonous Skeleton 2 slot. Toplam gelirimiz 1 milyon 696.
Giderimiz 788K ve net gelirimiz arkadaşlar 807K oldu. Şimdiye kadar yaptığımız farm slotları arasında 5. sıraya yerleşti Poisonous Skeleton slotu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Serinin 10. videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.